Sevgili yükselen kova burçları, evet, yılın ilk haftası 2 Ocak haftasına hoş geldiniz. Artık sizin için zorlu günlerin yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz ve bu haftada bir dolunay enerjisi içerisindeyiz. Pazartesi günü bugün için Ay Boğa burcunda biraz daha ev yuva alanları, ev içerisindeki belki bir takım değişiklikler ya da taşınma, gayrimenkul alma satma gibi işleriniz varsa pazartesi günü aslında biraz buna yoğunlaşacağınız bir gün gibi görünüyor. Salı günü ve çarşamba günü Ay İkizler Burcu'nda olacak ve Venüs de Salı günü Kova Burcu'na, yani sizin burcunuza geçmiş olacak. Biraz daha sosyal, biraz daha iletişim halinde olacağınız, sosyal çevrenizde birazcık daha böyle sıkı fıkı ilişkiler içerisinde olacağınız bir iki günlük zaman dilimi var. Perşembe günü Ay boşlukta olacak. Önemli işlerinizi, önemli kararlarınızı Perşembe gününe bırakmamanız gerekiyor ve Cumartesi günü Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Güneş ve Merkür sizin 12. evinizde olacak ve bu dolunay sizin 6. evinizde. Yani sanki günlük rutin hayatınızı, düzeninizle ilgili bir takım değişiklikler yapma ihtiyacı içerisindesiniz ya da bir zorunluluk olacak. Bir miktar sizin için stresli olabilir. 6-12 aksı, yani biraz hem sağlık aksı hem de rutinde, düzende bir takım değişiklikler yapmakla ilgili olan bir aks. Ve Güneş ve Merkür kavuşumunu aslında 4. evinizdeki Uranüs'te bir üçgen açı yapacak. Aslında bir destek açısı da var. Yani ev yuva alanınızdan da yaşadığınız koşullar, 6. evde de bir dolunay yaşanacağı için 4. ev yaşam alanlarınız, yaşam koşullarınızla ilgili bir takım değişiklikler. Bu biraz sizin çalışma ortamınızla da bağlantılı olacak gibi görünüyor. Şimdiden size iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.